Arkadaşlar cümleden selamünaleyküm. Bugün Antalya Kemer'deyiz. Size önce bir doğayı göstereyim. Öyle bir lokasyon ki her yerimiz ağaç. Deniz ise buranın az ilerisinde. Yeşilin, doğanın tam da içindeyiz aslında. Etrafta kuş cıvıltıları. Evet, bir sistemimize bakalım. Arkadaşlar on tane burada panelimiz var. on tane de burada panelimiz var. yirmi tane. Biz bu panellerin voltaj yüksekliğinden dolayı sadece on altı tanesini kullandık. dört tanesini kullanmadık. Burada şebeke elektriği mevcut. Ürettiğimiz elektriği içeride kullanıyoruz. Aynı zamanda da bataryadan da destek alıyoruz ve şebeke elektriğimiz de mevcut. Birazdan da aşağıya göstereceğim. Evet, burası enerji odamız. Hemen ben size akümüzü göstereyim. elli iki nokta bir, elli, elli bir nokta iki volt, iki yüz beş amper. Şu anda lityum akümüz var. Yaklaşık on buçuk kilowatt. Haberleşmeli bir akü kullandık. Megacell. Bunun yanında beş K hibrit bir invertörümüz var. D Y marka. Şu anda paneller bize iki kilowatt elektrik veriyor. Bunun bir nokta kırk birini biz evde klima çalışıyor şu anda. Klimada kullanıyoruz. sıfır nokta altmışını da aküyü dolduruyoruz. Sistemimiz bu şekilde. Gündüz öz tüketim yapıyoruz. Akümüzü dolduruyoruz. Elektrikler kesildiğinde aküden destek alıyoruz. Ee, bu şekilde bir sistem tasarımında bulunduk. Müşterimize düzenleme yaptık zaten biz burada. Yeni projelerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.